Yiyecekleri doğru okumak çok önemli. Aslında doğa bize o kadar güzel şeyler veriyor ki biz onları doğru şekilde, doğru karışımlarla, doğru yerde kullanırsak harika sonuçlar elde ediyoruz. İşte biraz sonra anlatacağım size yedi tane yiyecek, bol kalorili yiyeceklerin kalorisini düşürmekle kalmıyor, azaltmakla kalmıyor, metabolizmanızı hızlandırıyor. Zaten yaptığı da bu. Metabolizmanızı hızlandırıp sindiriminizi hızlandırarak onların size vereceği zararları minimalize etmek. Bunları çok dikkatli not alın. Mutlaka günlük beslenmenizde kullanın. Tabii bunu yaparken ne yapıyorsunuz? Bizlere abone oluyorsunuz. Meşhur çıngırağımızı işaretliyorsunuz ki yeni videolarımızın yayınlanacağı haberi sizlere ulaşsın. Başlıyoruz. Bizimle kalın. Bol kalorili yiyeceği hafifletmenin yedi tane destek yiyeceği. Bakalım nasıl hafifletebiliriz bol kalorili yiyeceği? Ne yapabiliriz? Kalorilerini mi düşürüyor bizim yediğimiz diğer yiyecekler? Hayır. Onların daha kolay metabolize olmasını sağlıyor. Bağırsak sistemimizi hızlandırıyor ve tokluk hissimizi arttırıyor. Ve biz orada ya kendimize dur diyoruz ya sistemin hızlanmasıyla metabolik hızımız arttığından daha çok enerji harcıyoruz ya da bağırsak sistemimiz çalıştığı için bu yediğimiz yiyecek bizde dolgunluk ve fazlalık yaratmıyor. Peki nedir bunlar? Bunlar yedi tane bana göre çok magic, çok böyle sihirli yiyecekler. Bir tanesi pul biber. Kırmızı pul biber. Kırmızı pul biberi tüm yiyeceklerinizde kullanabilirsiniz eğer mideniz sağlamsa ve acı tadı seviyorsanız. İçine koyacağınız miktar da sizin isteğinize kalmış. Ben bol acılı yemeklere bayılırım. Özellikle çorba, özellikle sebze yemekleri veya pul biberi bir e, yoğurdunuzun içine karıştırarak da tüketebilirsiniz. Biliniyor ki kırmızı pul biber yenildikten üç saat sonra metabolik hızınızı iki misli arttırıyor. Sadece bununla da kalmıyor. İçindeki kapsaisin sizin tokluk hissinizi e, ciddi anlamda e, arttırıyor. Ve e, ağzınızdaki e, acı partikülleri, acı tadı şöyle bir avantajı da sahip. Ondan sonra gelecek tadı nötralize ediyor. Yani sizin yemenizi de durduruyor. Benim önerim günlük beslenmenizde kırmızı pul biber, özellikle acı biber mutlaka yer almalı. Tabii özellikle üstüne vura vura söylüyorum, bastıra bastıra söylüyorum, mideniz sağlamsa.
İkincisi yeşillikler. Şimdi yeşillikler deyince ben kereviz sapını koydum burada özellikle. Yani aklımızda da kalsın diye ama işte göbek marul, kıvırcık, dereotu, maydanoz, kereviz sapı, tere, roka, kuzu kulağı, aklınıza gelen tüm yeşillikler. Bunlar mutlaka masanızda olmalı. Bunlar tokluk hissinizi arttırmakla kalmıyor. Yüksek posa değeri nedeniyle yine bağırsak sisteminizin hızlanmasına neden oluyor. Yeşilliklerin bir başka etkisi de içindeki klorofil nedeniyle temizlik yapması vücudunuzda. O temizlik sizin yediğiniz yiyeceğin size vereceği zararı minimalize etmekte de destek. Yani yemeğinizin yanında ne yiyorsanız yiyin. Örneğin hep diyoruz ya alkaliye beslenme bizim için sağlıklı diye. Diyelim ki et yiyorsunuz, yanında bol yeşillik varsa ve etiniz birse onun yeşilliği dört misli ise bilin ki o etinizi asitten alkaliye çevirecek bir unsur da var yanında. Yani sizin tokluk hissinizi arttırıyor. Posa değeri nedeniyle özellikle bağırsak hızlanmanıza destek oluyor. Vitamin ve mineral nedeniyle sizi koruyor bir sürü hastalıktan. En önemlisi klorofil nedeniyle de temizliğinizi yapıyor. Demek ki ikinci yiyeceğimiz e, yeşillikler. Üçüncüsü Hindistan cevizi yağı. Şimdi Hindistan cevizi yağı ile de o kadar spekülatif şeyler var ki Hindistan cevizi yağının içeriği işte öyle olmalı böyle olmalı. Hindistan cevizi yağı orta zincirli yağ asidi taşıyor. Bu ne demek? Bizim vücudumuzda üretilmeyen enzim yağ asitleri var. Bunların bir kısmı ince, e, kısa, birisi, bir kısmı uzun zincirli yağ asitleri. Hindistan cevizi yağı orta zincirli yağ asidi. Ve bu yağın en büyük e, etkisi özellikle günde silme iki yemek kaşığı kullanıldığında göbek bölgesi yağların eritilmesine etken. Peki ne yapmamız lazım? Nasıl kullanmamız lazım bunu? Mesela ben e, kahvemin içine koyuyorum Hindistan cevizi yağını ya da sabah yaptığım omletin e, pişirirken tereyağıyla birlikte kullanıyorum. Çok az bir miktarda. Çorbalarımın içine koyuyorum. E, iki yemek kaşığına zorlamayın kendinizi. Bir yemek kaşığı bile yeterli olabiliyor. Ama üçüncü önem verdiğimiz kilo kaybınıza yardımcı olacak ve aldığınız kalorili besinleri pozitife yönlendirecek besinlerden bir tanesi de Hindistan cevizi yağı. Dördüncü yağımız avokado yağı. Dördüncü besinimiz, özür dilerim, avokado yağı. Şimdi avokadoyu biz biliyorsunuz beslenmenize hep öneriyoruz, sokuyoruz. Çünkü avokado içinde doğru lifler, doğru karbonhidrat, doğru protein ve en önemlisi doğru yağları barındıran ve yüksek potasyumlu bir besin. Şimdi avokadonun bu yapısının bize geri dönüşü nasıl? Tokluk hissimizi arttırıyor. İçine girdiği besini bu saydığım özellikleriyle zenginleştiriyor. Ama en önemlisi yağı vücudumuza alındıktan sonra metabolik hızımızı arttırıyor Ve kilo vermenize yardımcı oluyor. O yüzden avokadonun değeri bu kadar ön plana çıktı. Siz bunu yağını ne şekilde kullanacaksınız? Ben salatalarımda kullanıyorum. Çünkü pişirmeye çok elverişli bir yağ değil bana göre. Salatalarınızda kullandığınızda mükemmel bir destek kilo verdirici ve doğru oranda kullandığınızda avokado yağı faydalı diye böyle elinizi bol tutmayın lütfen. Bir başkası yoğurt. Şimdi beni çok üzüyor bugünlerde yoğurtla ilgili ciddi anlamda negatif bilgiler de var. İşte yoğurt yemeyin, yoğurt e, sağlıklı değil, e, içindeki maya insanlara zararlı vesaire vesaire. Hiç böyle bir şey yok. İnsanlığın var olduğu ve yoğurdu keşfettiği ilk günden bugüne yoğurt bizim sağlıklı beslenmemizin vazgeçilmez bir parçası. Çünkü içindeki bakteriler vücudumuz için son derece faydalı bakteriler. Hele de yoğurdunuzu siz kendiniz evde mayalayabiliyorsanız günlük şişe sütünden alıp evde probiyotik mayayla mayaladığınız yoğurt sizin için inanılmaz bir kilo verdirici unsur. Çünkü kalsiyum kaynağı. Çünkü biliyoruz ki kalsiyumu düşük kişiler çok zor zayıflıyorlar. Eğer kalsiyum kaynağını doğru şekilde yemeklerinizin yanında destek unsuru olarak kullanırsanız bilin ki daha az kilolu ve daha çok sağlıklı olacaksınız. Yani yoğurt vazgeçilmezlerimizden bir tanesi. Evet, benim bundan on beş yıl önce danışanlarımdan birine her akşam yatarken bir çay bardağı suya bir çay kaşığı elma sirkesi, ama organik elma sirkesi katarak yatın, çok güzel kilo vereceksiniz diye yazdığım bana göre müthiş bir besin maddesi elma sirkesi. Bakın on beş yıl önce. Bunu niye söylüyorum bugün? O danışanımla bir şekilde karşılaştık ve bana dedi ki hayretler içerisinde, Taylan Hanım, siz dedi bana bundan yıllar önce söylemiştiniz elma sirkesini. İnsanlar gündeme getirince dedim ki Taylan Hocam bunu bana çok önce söylemişti. Ben de gerçekten sözünüzü dinledim. Bakın aynı kilodayım. Hala içiyorum elma sirkesini. Peki nedir bu elma sirkesinin kerameti? Elma sirkesinin P H'sında kerameti. Şimdi sirke diye düşündüğümüzde aslında asidik bir şey içtiğinizi zannediyorsunuz ama alkali bir şey. Aynı limon suyu gibi. O vücudunuza girdiği anda girdiği noktalardaki bize negatif işlemler yapan her şeye dur diyecek yeteneğe sahip. Kimyasal yapısı nedeniyle. O durlar bizim metabolizmamızı hızlandırıyor, sindirim sistemimizi aktive ediyor, tokluk hissimizi arttırıyor, immün sistemimizi güçlendiriyor. E daha ne olsun? Nasıl kullanacağız elma sirkesini? İsterseniz yatarken bir çay bardağı suya bir çay kaşığı kullanın. Ya da sabahları kalktığınızda bizim meşhur iksirimiz var ya, elma limon tarçın olan, onun içine koyun. İsterseniz salatalarınızın içine koyun. Ama mutlaka özellikle yeşillik diye bahsettiğimiz şeylerin içine elma sirkesi koyarak günlük hayatınızda kullanın. Cildiniz güzel olsun istiyorsanız da elma sirkesi sizin en büyük desteklerinizden biri.
Bakın evde temizliklerinize koyduğunuz zaman sirkeyi pırıl pırıl, püsür, e, hiç kusursuz ve pütürsüz bir ortam sağlar. İşte aynı şey cildiniz ve bedeniniz için de geçerli. Mümkün olduğu kadar sirke, elma sirkesi, organik elma sirkesi, evde kendinizin yapabileceği elma sirkesi özellikle çok çok faydalı. Yapımı ile ilgili de bir sürü videolar var YouTube'da, onları da izleyebilirsiniz. Çok da kolay elma sirkesinin yapımı. Ve sonuncusu, kadim dostumuz zencefil. Bakın zencefilin yapısı aslında midemize ne kadar benziyor, görüyor musunuz? Midemiz gibi. Bu da bize başka bir tüyo veriyor. Diyor ki mide için çok sağlıklı. Çünkü zencefilin de pH'si yine bizim için çok önemli. Hem e, tokluk hissimizi arttırıyor, hem içine girdiği yiyeceği size dur dedirtecek lezzete getiriyor. Zencefil tadı bizim ara tatlar dediğimiz tatlardan bir tanesi. Bu tadın içinde olduğu yiyecekler sınırsız asla yenemiyor. Belli bir yerde dur diyorsunuz. İster kurabiyesini yiyin, ister salatanın içinde yiyin, ister çorbanın içinde yiyin, durunuz oluyor. İşte dur dedirten bu aroma, bu tat sizin hayatınızdan vazgeçmemeniz gereken bir unsur. Bir de şifai yanı var zencefilin. Bunu yediğiniz zaman da mide ağrılarınız, mide bulantılarınız, şişliğiniz de gidiyor. Bunu rendeleyip suyunu içerseniz de zımba gibi sizi iyileştirecek kadar destek veren bir e, immün sistem, destek, e, sistem destekçisi. Şimdi aslında konuşmamın başında söylediğim gibi her şey doğanın içinde var. Görmeyi bilene. Ne dedik? Eğer siz kırmızı biberi, yeşilliği, Hindistan cevizi yağını, avokado yağını, yoğurdu, elma sirkesini ve zencefili günlük beslenmenizin içine doğru şekilde koyarsanız bilin ki çok fit, çok sağlıklı, zımba gibi olursunuz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.